Aşure ayı gelmişken sizler için şöyle çok güzel, çok lezzetli, tam ölçülü, tam kıvamında bir aşure tarifiyle geldim. Tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarını tek tek anlattığım enfes bir aşure tarifi hazırlıyoruz sizler için. Ben de yaptığım bu nefis aşurelerin tamamını komşularıma hazırladım ve dağıttım. Hadi gelin isterseniz herkesin tadına bayıldığı bu aşurenin yapımına geçelim. Öncelikle bakliyatları ıslatarak başlıyoruz. Bunun için bir kase nohutu hemen güzelce ıslatıyorum. Sonrasında yarım kilo buğdayın üzerinden su ekliyorum ve buğdayı en az dört beş kere iyice yıkıyorum. Bu iyice yıkama aşamasında böyle gördüğünüz gibi su bulanıklaşıyor. O bulanıklaşan su aşurenin rengini de bulanıklaştırıyor aslında. O yüzden buğdayı güzelce en az dört beş kere yıkıyoruz ki yaptığımız aşurenin rengi açık kıvamlı, böyle istediğimiz gibi misler gibi beyaz bir aşure olsun diyerek. Şimdi, e, buğdayı güzelce yıkayıp hazırladıktan sonra onun da suyunu ekliyoruz ve ıslatmış olduğum bakliyatları yaklaşık yedi sekiz saat ıslanmaya bırakıyorum. Son olarak sıra geliyor kuru fasulyeye. Bir kase kuru fasulyenin üzerinden de biraz su ekleyip onu da güzelce yıkadıktan sonra kuru fasulyenin ıslatma aşamasına geçiyoruz. Bunu tencerede ve ısıtarak yapacağız. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Üzerinden biraz su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra düşük ateşe alıyorum ocağı ve bu düşük ısıda fasulyeyi kaynatmaya devam ediyorum. Bu aşamada böyle suyun yüzeyine doğru çıkan fasulyeler olacaktır. Onların üzerinden tekrar su döküyoruz. Oda sıcaklığındaki suyu dökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tekrar yine yüzeye çıkan fasulyelerin üzerinden de su döküyorum. Fasulyelerin tamamı suyun içine çökünceye kadar aynı işleme devam ediyoruz. Hepsi tamamen artık suyun altına indikten sonra ocağın altını kapatıyoruz ve yedi sekiz saatte fasulyeyi bu şekilde ıslanmaya bırakıyoruz. Islatmış olduğumuz bakliyatların sularına döktük. Şimdi hemen düdüklü tencerenin içerisine alıyoruz. Fasulye ve nohutu birlikte haşlayacağım. Üzerinden yarım litre su ekledim. Fissler düdüklü kullanıyorum ben. Hemen kapağını kapatıyorum ve çift çizgisi çıktıktan sonra fasulye ve nohut için sadece yedi dakika tuttum. Ee, çift çizgi çıktıktan sonra en düşük ateşe alıyorum. Onu da belirteyim. yedi dakika tuttuktan sonra, e, düdüklüyü ocaktan alıyorum. Kendi kendine soğuması için dinlendiriyorum. Kendi kendine soğuduktan sonra kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi hem fasulyesi hem nohutu yumuşacık lokum kıvamında pişmiş. Şimdi sıra geliyor dövmeyi, yani buğdayı pişirmeye. Yine ıslatmış olduğumuz dövmeyi hemen düdüklü tencerenin içerisine alıyorum. Üzerinden bir litre su ekliyorum.
Düdüklünün kapağını kapatıyorum. Fisler düdüklünün çift çizgisi çıktıktan sonra ocağı kısık ateşe alıp on dakikada buğdayı güzelce pişiriyorum. on dakikanın sonunda ocaktan alıyorum. Kendi soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum ve tamamen soğuduktan sonra kapağını açıp hemen buğdayı da kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde yumuşamış, tam istediğim kıvama gelmişti. Hatta dibinde biraz daha suyu vardı. Hemen kıvamını da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Sizler evinizde kullandığınız düdüklü tencerelerin süresine göre bu süreleri değiştirebilirsiniz tabii ki. Biliyorsunuz her markanın kendine has farklı dakikaları olabiliyor. Ben kullandığımı söylemek istedim. Şimdi sıra geldi kuru üzümleri hazırlamaya. Yarım kilo kuru üzüm kullanıyorum. Üzümün o kurutulurken üzerine eklenen yağının çıkması için üzerinden su ekleyip bir taşım kaynatıyorum. Sadece kaynaması yeterli. Altını kapatıp ocaktan alıp fazla suyunu süzerek kuru üzümü de hazırlamış oluyorum. Burada da aşurenin diğer tüm malzemelerini hazırladım. Herkesin aşuresi aslında farklılık gösterebiliyor. Evinizde hangi malzeme varsa, neyi eklemek istiyorsanız, neyi seviyorsanız o şekilde ekleyerek nefis mi nefis bir aşure tarifi hazırlayabilirsiniz. Gelelim ev yapımı aşure nasıl yapılır sorusunun cevabına. Haşlamış olduğumuz bakliyatları şimdi aşure tenceresinin içerisine alıyoruz. Üzerinden iki litre sıcak su ekliyorum. Bakliyatları güzelce yumuşacık oluncaya kadar pişirdiğim için ben şimdi bu aşamada aşurenin diğer malzemelerini de ilave ediyorum. Küçükçe doğranmış olan yarım kilo kuru kayısı, dört yüz gram fındık, beş yüz gram yer fıstığı, iki portakalın kabuğu küçük küpler halinde doğrayarak hazırladım. yüz elli gram kuş üzümü, dört tane kabuk tarçın. Şöyle yiyen herkese şifa olsun diyerek bir yemek kaşığı çörek otu ve bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Karanfilleri de bu şekilde elmanın içerisine batırdım ve elma ile birlikte aşurenin içerisine bırakıyorum. Eğer karanfili, e, ayrı olarak kullanmak isterseniz bir taşım kaynatıp suyunu aşurenin içerisine ekleyebilirsiniz. Şimdi tekrar tencerenin içerisine sıcak su ilavesi yapıyorum. Gördüğünüz gibi tenceremiz ağzına kadar doldu neredeyse. Şöyle hemen tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve ocağın altını açıyorum. Aşureyi kaynamaya bırakacağım. Ben yaklaşık elli kişilik, yani elli porsiyonluk bir aşure tarifi hazırladım. Malzemelerin tüm ölçüsünün detayları da açıklamanın altına mutlaka bırakacağım. Eğer daha az kişilik aşure tarifi hazırlamak isterseniz eğer verdiğim bu ölçüleri yarıya indirerek ya da çeyrek ölçü olarak da hazırlayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi tencereye sığamadık ve kaynaması rahat olmayacak diye düşündüğüm için hazırlamış olduğum aşureyi iki ayrı tencereye böldük ve kaynamaya bıraktık. Aşure kaynadıktan sonra yirmi beş dakika orta ateşte güzelce kaynatıp kıvam almasını sağlıyoruz. Ee, kaynamaya başladıktan iki üç dakika sonra ben kuru üzümünü de ilave ediyorum. Kuru üzümünü en baştan eklemedim çünkü sıcak suyla birlikte bir ön, e, pişirme yaptık biliyorsunuz. Üzümlerin dağılmasını istemediğim için aşure kaynamaya başladıktan sonra ekliyorum. Kıvamına göre biraz daha su ilavesi yapıyorum. Toplamda tüm aşure için beş litre sıcak su kullanmış oldum. Hemen şöyle güzel bir karıştırıyorum. Ee, yirmi beş dakika güzelce aşuremiz kaynadıktan sonra içerisindeki kabuk tarçınları ve karanfilin batırılı olduğu elmayı çekiyorum. Şimdi sıra geliyor toz şekerini eklemeye. altı yüz gram toz şeker ilavesi yaptım. Onu hemen güzelce karıştırıyorum. üç yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı süt ekliyorum ve iki yüz elli mililitre de portakal suyu ekliyorum. Kabuğunu kullandığımız portakalların suyunu da içerisine kullanmış oluyoruz aslında. Hiçbir şeyi asla ziyan etmiyoruz. Bunları da güzelce karıştırıp bir iki dakika daha ocakta tuttuktan sonra artık ocaktan alacağız. Bizim evimizde ev yapımı gül suyu da vardı ve lezzetine lezzet katmasını istediğimiz için bir çay bardağı da ev yapımı gül suyu ilavesi yaptım. Eğer elinizde varsa ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir rahiya katıyor gerçekten içerisine. Hani çok da belirgin olmuyor ama hoş bir koku ve lezzet kattığına emin olabilirsiniz. Yarım saat sonunda aşurenin kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Özellikle suyunu yakından bakın. Gördüğünüz gibi güzel, kıvamlı, enfes bir aşure hazırlamış olduk. Şimdi pişirdiğimiz bu ev yapımı nefis aşureyi hemen iki yüz cc'lik kaplara bölüştürüyorum. Tam elli porsiyon çıktı. Normal çorba kasesinden daha küçük bir kap kullandım ben porsiyonlamak için. Eğer çorba kasesi boyutunda bir şey kullanacaksanız tabii ki daha az porsiyon çıkacaktır. Bunu da söylemiş olayım. Eğer aşure nasıl yapılır diyorsanız, ev yapımı aşure tarifi arıyorsanız, çok kişilik, fazla ölçülü, fazla porsiyonlu bir aşure hazırlamak isterseniz tüm detaylarıyla, tüm püf noktalarıyla anlattığım tam ölçülü garanti aşure tarifimi mutlaka denemelisiniz. Daha az kişilik olarak hazırlamak isterseniz de başta da söylediğim gibi yarım ölçü ya da çeyrek ölçü olarak bu nefis aşure tarifimi deneyebilirsiniz. Üzerinde dilediğiniz gibi süsledikten sonra nefis aşuremiz artık yemek için hazır oluyor. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Aşure yapıp dağıtacak herkesin de Allah duasını kabul etsin diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.